Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda GeoGebra yazılımında nesneyi gösterme şartının nasıl kullanılabileceğine yönelik bir etkinlik yapacağız. Bunun için kuş resimlerinden faydalanacağım. Ben daha öncesinde 2 adet kuş resmi indirmiştim arkadaşlar. Bunlardan birisinde kuşun kanatları yukarıya doğru kaldırılmış durumda. Diğerinde ise kanatları tamamen açık. Siz de benzer görselleri indirebilirsiniz. Bildiğimiz gibi resimlerimizi eklerken sürgü menüsünün altında resim araç çubuğumuz vardı arkadaşlar. Resme tıklıyorduk. Ekrana zaten direkt masa üstümüzde kayıtlı olan JPEG formatındaki resimler geliyordu. Oradan istediğimizi seçip aç dediğimizde GeoGebra ekranımıza resimlerimiz geliyordu arkadaşlar. Ben burada dediğim gibi iki tane resmi indirdim, kullanacağım resimleri. Şimdi hemen bir sürgü oluşturmak istiyorum. Ekranın herhangi bir köşesine gelebilirim. A sürgüsünü oluşturdum. Şu an benim ekranım -4'ten 28'e kadar olduğu için arkadaşlar sürgümü de -4 ile 28 aralığında konumlandırıyorum. Artış miktarımı 1 yapıyorum. Gördüğümüz gibi sürgümüz -4 ile 28 aralığında gidiyor. Arkadaşlar şimdi grafiğimin pozitif, şu y eksenimin pozitif kısmına konumlanmasını istiyorum. Çünkü alt tarafta daha sonra bir deniz görünümü oluşturmaya çalışacağım. Bunun için hemen bir fonksiyon grafiği çiziyorum. Kuşun üstünde hareket edebileceği bir grafik. Buraya ben kosinüs x artı 1 yazıyorum. Siz isterseniz sinüs x yapabilirsiniz. İsterseniz daha farklı grafikler de çizebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yapacağımız etkinlik için kosinüs x artı 1 uygun. Evet, grafiğimizi oluşturduk. Şimdi bu grafiğimizin üzerinde bir nokta belirleyeceğim. Bu noktayı A sürgüsüne bağlı olarak belirlemek istiyorum. Yani x ekseni A noktasından oluşsun. Y ekseni de bu grafik üzerinde olsun. O yüzden arkadaşlar geliyorum alt tarafa. A diyorum ve FA diyorum. Bildiğimiz gibi FA görüntüsüdür A noktasının arkadaşlar. Yani şu A sürgüsünün aldığı A noktası kaçsa sürgü üzerinde ona göre FA'da kosinüs x artı 1'de x yerine o değeri koyduğumda alacağım sonuçta FA değerimi verecek. A virgül FA noktası şeklinde noktamı konumlandırdım. Bakın E noktası oluştu grafiğimin üstünde ve sürgümü hareket ettirdiğimde E noktası da direkt hareket ediyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyorum kuş resimlerinin üstüne sağ tıklıyorum. Öncelikle yukarı doğru açık olana geldim. Sağ tıkladım. Burada bakın yer şeklinde bir menümüz var arkadaşlar. Yere tıklıyorum. Yani kuşun olmasını istediğim yer, geometrik yerini belirliyorum kuşun. E noktasının üstüne gelmesini istiyorum kuşun arkadaşlar. Köşe bir noktasının yerine E'yi seçeceğim. Şöyle ilk başta bazen hemen görülmeyebiliyor arkadaşlar. Şöyle tekrar bir imlece tıklayalım. Tekrar resmimizi seçelim.
Özellikler diyelim. Şöyle yerimizi seçelim. Evet, şu an geldi. Bazen ekran direkt GeoGebra direkt algılamayabiliyor. Az önce E noktasını orada göremedik. Öyle durumlarda imlece tıklayın arkadaşlar. Sonra tekrar tıklayın. Evet, E noktamız geldi şu an. Bakın köşe 2 noktası B olduğu için şu an E ve B arasında konumlandırdı onu. Büyüttü ister istemez ve yana kaymış oldu. Çünkü bir köşesi E, bir köşesi B olacak şekilde konumlandırdı. Ben B'ye bağlı olmasını istemiyorum arkadaşlar. Burada boşluğu seçiyoruz. Sadece E'ye bağlı hareket etsin. Çarpıya basıp kapatıyorum. Arkadaşlar benzer mantıkla diğer tamamen kanatları açık olan kuşun üstüne geliyorum. Özelliklere geliyorum. Buradan da yine yeri seçiyorum. Bakın burada da yine E noktasının üstüne konumlandırmak istiyorum. Yine E ve D'de olduğu için resmimiz açıldı. D'yi tamamen boşluk olacak şekilde siliyorum arkadaşlar. Çarpıya basıyorum. Bakın şimdi sürgümü hareket ettirdiğimde bu noktayla birlikte kuş resmimizde hareket ediyor. İkinci olarak kanatları açık olan kuşa bastığım için bu hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar buraya iki tane resim yüklemiş oldum aynı noktanın üstüne. Ben onu bir şarta bağlayacağım. Öncelikle şuradaki noktalar arkadaşlar şöyle silelim. Seçin lütfen bunları. Mouse'unuzun sağ tuşuna basıp bir kutu içine alıp delete yapalım ya da tek tek noktaları silebilirsiniz. Şurayı birazcık daha eksenimi aşağıya taşımak istiyorum. Evet, şimdi geldim arkadaşlar nesneyi gösterme şartına. Arkadaşlar bakın iki tane resmim var ve ben istiyorum ki bir kural tanımlayayım burada. Belli durumlarda kanadı açık kuş gelsin, belli durumlarda kanadı kapalı, yani biraz daha yukarı doğru olan, kanatları yukarı doğru olan kapalı diyebileceğimiz kuş resmi gelsin. Bunun için arkadaşlar modüler aritmetik bilgimizden yararlanıyoruz aslında. Kalan yazıyoruz. Giriş çubuğumuza kalan yazıyoruz. Ve ben yine burada sürgüye bağlı yapıyorum. Sürgüm A noktası arkadaşlar. Eğer A sürgümü 2'ye böldüğümde kalan 0 ise mesela kanatları açık olsun ya da kalan 1 ise kanatları kapalı olsun. Zaten bilgisayar programlama dili de 1 ve 0'lardan oluşur ya arkadaşlar. Biz de burada açıksa 0, kapalıysa 1 gibi bir nesneyi gösterme şartı yapacağız aslında. Kalan A virgül 2 yazıyorum giriş çubuğuna ve enterliyorum. Bakın burada B eşittir 1 şeklinde şu an, çünkü eksi 1 olduğu için eksi 1'in 2'ye bölümünden kalan 1. Sürgüyü hareket ettirdiğimde bakın 7 olduğunda kalan yine 1 burada B olarak gözüküyor. 10 olduğunda mesela kalan 0, 10 bölü 2 kalan 0 olduğu için B noktası 0 olarak görülüyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra geliyoruz nesneyi gösterme şartımıza arkadaşlar.
Evet, bunun için arkadaşlar şu an kuşumuzun kanatları açık, özelliklere geliyorum. Burada arkadaşlar gelişmiş kısmına tıklıyorum. Nesneyi gösterme şartı. Diyorum ki B eşittir 0 ise kanadı açık olsun. Bakın şu an kanadı açık. B eşittir 0 ise. Şimdi bunu sorgulamak için arkadaşlar iki kez eşittir'e basmanız lazım. 0 yazıyorum. B eşit mi 0'a şeklinde aslında oraya soracağım. Enter'ladığımda bakın eşittirin üstünde soru işareti beliriyor. Yani eğer 0'a eşitse kanatları açık, 1'e eşitse kanatları kapalı gibi bir şarta bağlamış olacağım aslında bunu. Evet, şimdi tekrar resme tıklıyorum. Tekrar özellikler diyorum aynı şekilde. Yine gelişmiş. Bu sefer de arkadaşlar şöyle bir imlece basıp ondan sonra yapalım, tam algılasın. Evet, tekrar geliyorum. Aynı şeyi yapıyorum. Özellikler diyorum. Gelişmiş diyorum. Bu sefer B eşittir 1 ise de diğerinin olmasını istiyorum. Yani kapalı olanın. Bakın kapalı olan geldi gördüğümüz gibi. İmlece tıklıyorum arkadaşlar. Bakın sürgümü hareket ettirdiğim zaman açık, kapalı, açık, kapalı şeklinde şöyle şuradan başlayalım. Arkadaşlar şöyle yapalım bir de özelliklerden sürgümüzü salınan değil de sadece artan yapalım. Salınan yaptığımız zaman kuşumuz ileri geri hareket ediyor. Ben burada sadece artan olmasını tercih edeceğim. Yani sadece sağa doğru gitsin, geri gelmesin. Bakın canlandır diyorum. Bakın kuş bir kanatlarını açıyor, bir kapatıyor, bir açıyor, bir kapatıyor. Bu nokta üzerinde hareket ediyor gördüğümüz gibi arkadaşlar. Baştan bir daha başlıyor, geri geri gelmiyor. Evet, şimdi arkadaşlar sürgümüzü bir durduralım. Şimdi şunu yapmak istiyorum. En başa alalım. Burayı birazcık daha animasyonlu bir hale getirelim. Burada arkadaşlar şuradaki y ekseninin alt tarafına negatif kısmını deniz gibi düşünelim. Y küçük 0 yazalım giriş çubuğuna. Y klavyemizin üstünde küçük işaretini seçelim. 0. Bakın y küçük 0 yaptım. Gördüğümüz gibi orası boyalı oldu. Özelliklere geliyorum. Bunun rengini mavi yapıyorum arkadaşlar. Maviyi seçelim. Donukluğunu biraz artıralım. Şöyle bir deniz gibi olsun. Evet, şimdi geliyorum. Şuradaki grafiğimi nesneyi göstere basıp gizliyorum. Buradaki noktamı nesneyi göstere basıp gizliyorum. Şuradaki noktayı, özür dilerim, etiketi göster yapacaktım. Şuradaki, evet, gizliyorum. Yine arkadaşlar eksenlerimi kaldırmak istiyorum ve ızgaramı da kaldırmak istiyorum.
Evet. Bakın şu an normalde canlandır dediğimiz zaman artık kuşumuz bir animasyon gibi kendi kendine açılıp kapanır bir şekilde havada uçuyor şeklinde görünümümüz var arkadaşlar. Burayı istersek arka planı şu üst tarafını yeşilde yapabiliriz. Daha farklı şekiller ekleyebiliriz. Bir de şunu göstermek istiyorum. Şimdi şuradaki canlandırı kapatmak istiyorum. Pardon, canlandır açalım. Şurada nesneyi göster deyip sürgümü de kapatmak istiyorum arkadaşlar. Bakın artık sürgüye de ihtiyacım yok. Bakın sol alt köşede şurada videolarda açıp durdurma tuşumuz vardır. Aynı onun gibi bir tuş belirdi. Bakın buna bastığım zaman durduruyorum. Tekrar buna bastığım zaman küçük bir ok var orada. Ona bastığım zaman animasyonum başlıyor arkadaşlar. Yine durdurdum. Yine başlattım. Gayet güzel bir etkinlik arkadaşlar. Hem modüler aritmetiği anlamada, kalan 1 ve 0 mantığını anlamada, hem de nesneyi gösterme şartını anlamada kullanabileceğimiz güzel, eğlenceli bir etkinlik. Hepinize faydalı olması dileğimle. Görüşmek üzere.